Hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. İkizler ve yükselen ikizler burcu için ne yapıyoruz sevgili dostlarım? Zamansız zamandan bir açılım yapıyoruz. Ne zaman dinlersen, ne zaman bu açılıma denk gelirsen dileğin kabul görsün diyelim. Sizler de dileklerinizi tuttuysanız başlayalım. Şimdi şöyle çok güzel enerjilerle kapattım. Dışarı görüntüsünde yaş, ıslak olan bir kalp görüntüsü geldi. Bu tam anlamıyla tutmamış. Kaldırdığım zaman akacak bir görüntü ama kalp şeklinde bir görüntü. Bu halen yüreğinizin soğumadığı anlamına gelir. Bir şeylerin halen sıkıntısının çekildiği, kalbinizden atamadığınız bir durumun yaşandığını gösteren bir görüntü sanki. İçin soğumamış. Ya bu aşkınız anlamında da olabilir ya da başka durumlarınızla alakalı bir süreç. Kaldırdığım zaman tabii ki aşağı doğru akacak bu kalp görüntüsü dediğim gibi. Artık hani bir şeylerin yerini dolduramıyorsundur. Onun boşluğunu yaşıyorsundur. Özellikle şöyle iç ortamına bakıyorum. Duygusal boşluklarınızı kullanan bir insan da olabilir sevgili dostlarım. Bu noktada birazcık dikkatli olun. Şimdi açtık. Niyetlerinizi, isteklerinizi tuttunuz. Evet, şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir döndürelim. Şimdi ayağınıza gelen bir hayvan var. Şimdi burayı göstereceğim size. Sevgili dostlar, siz şöyle bir yuvarlak bir çarkın üzerinde dönüyorsunuz. Siz kuvvetli bir şeye çıkmışsınız. Biraz yukarıdasınız. Bakın ayağınızda yuvarlak bir çark, yuvarlak bir sizi havaya kaldıran bir görüntü var. Şurada siz varsınız. Ve aslında pozisyonun çok güzel. Kendini, değerlerini koruduğun bir zaman. Onun haricinde ayağınıza yapışmış puma gibi böyle çok değişik, güçlü bir yaratık, bir hayvan var. Özellikle bu aralar uğraştığınız kişiler olabilir. Ya da hani sırlarınız olabilir. Bunları birazcık kendinizde kalması gereken şeyler olabilir. Bunları kendinde tutmak zorundasın. Dışa yansıtmamak zorunda olduğun şeyler olabilir. Biraz ketum davranışların seni <clears throat> daha rahatlatacak olabilir. Biraz daha hani böyle kendine bırakman gereken, dışa yansıtmaman gereken bir zaman olabilir ama bu çok güçlü bir düşman. Bildiğin bir şey, bildiğin bir kimse. Ama ona öyle bir tekme atıyorsun ki yani belki sana kötü bir laf söylendi ya da senin bir konuda böyle sıkıntıya düşüren bazı şeyler duydun.
Anlatabildim mi? Ona öyle güçlü bir tekme atıyorsun ki bunu darma duman ediyorsun. Bu sıkıntılı bir süreç de olabilir. İşte kalbinizi yoran bir duygu durum hali de olabilir. Bunları atlatacaksın inşallah. Bu şekilde bir görüntü var. Çünkü aşağıda bakın hem 7 rakamına benzer hem F harfine benzer bir görüntü var. F, A, N, T harfi, bir de aşağıda küçücük İ harfi gelmiş. İsminde soy isminde böyle bir insanla uğraşıyor olabilirsin. Evet, artık rakip olarak gördüğün, güçlü olarak bulduğun ya da işte böyle bir durum olabilir. Ne yapıyorsun sevgili dostum? Bunu atlatacaksın inşallah. Birazcık daha diyorum ya, sakin, sessiz, olumlu, yapıcı tavırlarını ortaya koyman lazım. Şimdi şurada bir deniz atı ayağa kalkmış. Elinde de o kadar güzel bir hayvan tutmuş ki çok temiz bir hayvan. Evet, bir böyle küçük bukalemun yavrusu gibi de gelmiş. Küçük bir serçe olarak da gelmiş. Aşağıda hemen bir güvercin var dala konan. Görebiliyor musunuz? Şurada bir güvercin dala konmuş. Kuyruğunu aşağı kadar sarkıtmış. Hatta biraz papağan gibi de gelmiş. Ama şuradaki deniz atı görünüyor değil mi? Elinde de böyle bir hayvan. Şimdi serçe erkek çocuk demek. Belki hani niyetiniz çocuk sahibi olmaktır. Erkek çocuk belki istiyor olabilirsin. Öyle bir durumun söz konusu olabilir ya da bir şeylerin müjdesi anlamına geliyor. Aynı zamanda bu hem işte o güvercin papağan gibi de dedik ya, o kadar hoş gelmiş ki. Biriyle muhabbet ortamın tekrardan doğacak olabilir. Buna çok sevinecek, çok mutlu olacak olabilirsin. Ya da gelen bir haber, seni o üzgünlüğe sevk eden durum her neyse o sıkıntıdan seni çıkaracak bir durum. Birazcık böyle girişimci ruhunu kullanacaksın. Girişimci yönlerini kullanacaksın. Özgür kalacağın bir zaman. Bir yerde bağlısın, tutuklusun, bilemem, yakınlarınızda olabilir. Özgür kalacağın, rahatlayacağın, o koca yükü de, o sıkıntıyı da atacağın bir zamandan geçiyorsun. Tabii içsel çekişmeleriniz olabilir kendinizle veya işte çevrenizle. O durumları atlatmaya yönelik çabaların sürüyor. Ve sonuçta inşallah iyi gelecek. Şöyle süzdürüyorum. Tutulsun istekler, niyetler böyle. Bir tane çok büyük niyetin var. Evet, böyle dolu dolu. Evet, <clears throat> şöyle süzülsün bakalım. Nereye kadar gelecek?
Şimdi şuraya kadar gelen bir isteğin var. Ve bu isteğini tamamlamak için, çünkü şurada da bir böyle sevgili dostum görebiliyor musun? Bir böyle ne var? Tam bir taş var gibi. Niyetinizin orta yerine gelen bir taş, bir engel. Ama bunları aşacağınızı düşünüyorum. Sonradan akış çok hızlandı. Bu engeli yok edeceksin. Evet, bazı şeyler üzerine kafa yoruluyor gibi. Bazı şeyler üzerine kafa çok yoruluyor. Bu yorulan kafalar sanki maddi kayıplarınız üzere yoğunlaşmış gibi. Evet, düşünmek yeni bir yöntem bulduracak olabilir. Ve destek alacağım bir zaman. Özellikle daha öncesinde destek alamadığın C, A, C, A, V harfi yine T harfi gelmiş. Böyle bir insanla tekrardan görüşeceğim ve destek alacağın, kapılarının size sonuna kadar açılacağı, dostluğunu, samimiyetini gösterecek bir insan var gibi çıkmış. Evet, dışarı ortamında dikkat edilmesi gereken tabii ki durumların olabilir. Bakın şurada, oradan tam anlaşılmıyor olabilir ama bir ejderha ateş püskürtüyor gibi, hem de karşısında yine yavrusu var gibi. İki insan var. Biri diğerinden daha güçsüz bir insan. Ama sen böyle rakiplerini elemeye çalışıyor da olabilirsin. Bir üst duruma, bir üst kademeye de geçmeye çalışıyor olabilirsin. Onun haricinde bu güçlü rakibin kimse, bu güçlü düşmanın kimse, içinde de öyle bir durum vardı ama sen arkasından zaten yaklaşmışsın. Elinde tuttuğun bir şey var. Bakın şurada bu ejderha gibi bir görüntü. Karşısında yavrusu var. Sen şurada gizlice zaten yaklaşmışsın. Bunların yapacağı şeyleri zaten biliyorsun. Zaten kestirmişsin. Elindeki şeyi pek söylemek istemiyorum ama böyle bir kılıç gibi, bir bıçak gibi çıkmış. Sen her duruma hazırsın. Sevgili dostum. Evet, bir şeyleri bitirecek de olabilirsin. Hani keskin olmak, keskinleşmek var. Söz sahibi olmak da var tabii ki orada. Haydi karıştırıyorum kartlarımı. Evet, melek tarotumuzdan da seçelim.
Şöyle bir de eril dişil kartı alalım son olarak. Haydi açıyorum. Sevgili dostlarım, şöyle bakıyorum. Bir kayıp var. Bir kayıp. Bu kayıp maddi olur, sağlıksal olur, bilemiyorum. Bir şeylerin eksikliği var üzerinizde. Özellikle orada daha hiç açmadan bir kalp görüntüsünün olduğunu söyledik. Böyle sizi zora sokan bir şey. Gönül ilişkileri olabilir ya da işte çocuklarınızın sıkıntıları olabilir, onlara üzülüyor olabilirsin. İşini yitirmiş olabilirsin, aşkını yitirmiş olabilirsin vesaire. Parasal kaybın da olabilir. Görebiliyor musunuz? Burada karlar yağıyor. Güven duygusunun yitirildiği bir zamandan geçiyor da olabilirsin. Kule anı yaşanmış. Görebiliyor musunuz? İnsanlar bu kuleden böyle aşağı düşüyorlar. Şimdi burada hani başlangıçta kayıplarının olduğunu düşünsen de, bir şeyler için üzülsen de, böyle sıkılsan da bunları atlatacaksın. Sen bunların telafisini yapacak bir duruma geleceksin. Ya da aslında sizin için hayırlı olan bu olabilir. Biraz da böyle düşünmek var. Yani bardağın birazcık dolu tarafından bakmak zorunda gibisin. Adalet bekliyorsun. Bakın özellikle o kalp görüntüsü gerçekten yorum yapmaya değerdi diye düşünüyorum. Bir kişinin sizin üzerinizde ödeyemeyeceği bir hakkı var gibi. Yani <clears throat> bir kişiden alacağın var diyeyim. Gönül ilişkisi adına olabilir. Parasal olabilir. İşinizle alakalı bilemiyorum. İş, ilişki, ne bileyim böyle bir hak hukuk meselesi şekline dönüşen bir formun da olabilir. Böyle bir yapı da olabilir. Burada adalet bekliyorsun işte. İlahi olandan bir adalet bekliyor olabilirsin. Yine hukuksal sistemlerden. Ama burada terazi kurulmuş. Bu adalet terazisi kurulmuş artık. Bu kılıç havaya kaldırılmış. Evet, çok zor bir durumun üstesinden geleceksin. Bekleme sürecin var. Görmek istiyorsun bunu. Bunu yaşamak istiyorsun. Bu istediğin durum her neyse, belki bir kişinin akıbetini görmek istiyorsun. Belki işte durumlarınızla alakalı maddi durumlar olabilir. Bir şeylerin böyle karşılığını bulmak istiyorsun. Evet.
Şurada tekrardan böyle olaylarınız ne yapmış? Hem yeşillenmiş hem de o yeşillenenlerden aşağı düşen, tekrardan filizlenmeyi bekleyen bir hale dönüşmüş gibi. Evet, zaten şurada atın üzerinde, bakın orada deniz atı çıktı dedik. 2 defa dedim herhalde. Bilmiyorum, öyle bir deniz atı görüntüsü vardı. Bakın yine bir at görüntüsü, muradınıza işaret ve barışma süreciniz var. Ay kartı geldi. Önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtul. Çok hoş geldi. Ay kartı. Tabii sezgilerinle sevgili dostum yola çıkışın olacak. Kendi içinden rehberlik alacağım bir zaman. Ve özellikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın orada bir dilek tutturduk alt tabağımızda ve önünde bir taş var dedik. O sizin korkularınız, endişeleriniz olabilir. Bunlardan kurtulma vakti. Artık ileriye dönük düşünme vakti. Ruh eşi. Mevcut partnerin senin ruh eşin. Gelişmen, büyümen ve seni yükseltebilmek adına sana yardımcı oluyor. Aranızdaki uyum, kolektife ilham, enerji ve umut veriyor. Birlikte önünüze çıkan tüm engelleri aşıp hayallerine erişebilirsin. Eğer bir partnerin yoksa ruh eşini bulacak olabilirsin. Eğer bir partnerin var ve hainlik görüyorsan ya da işte istemediğin bir şekilde bir şeyler yaşanıyorsa bazı durumlar, onlar halledilecek olabilir. Bir şeyleri aşmak var. Tek başına da olsan sen aşacaksın sevgili dostum. Bu uğurda da tabii ki yine de yardımcı olacak senin ruh eşin olarak çıkmış. Belki sorumluluklarınızın paylaşılması noktasında böyle bir durumun söz konusu olabilir. Belki hani bu kişiye artık güvenmeyecek de olabilirsin. Arada zedelenen şeyler olabilir. Artık eskisi gibi düşünmeyecek, eskisi gibi böyle sadakat duyguları belki yitirildi. Eskisi gibi düşünmüyorsun ama herkes görevini bilecek. Nerede ne yapması gerektiğini bilecek artık. Yani belki çocukların için bu insanla bir arada yaşıyorsun diyeyim artık. Evet, bu şekilde düşünülecek olabilir. Aramak istiyorum ama korkularım var. Eril dişil kartınız. Şimdi <clears throat> yine kahve falımla özdeşleştirip yorumlayacağım. Dedim ki oradaki kalbinin soğumadığı durumun var. Yüreğin hala böyle akmak istiyor, bir şeyler yaşamak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor ama karşındaki kişiden o enerjiyi, o elektriği bulamıyorsun, alamıyorsun. Çünkü daha önce böyle yaptığı hainliği var. Ve evet, bu kişiyle bir iki defa daha bir araya gelinilmiş ya da konuşulmuş olabilir. Ama halen sistem değişmiyor olabilir. Seni bir soğukta bırakmış.
Yaptığı şey her neyse çok ağrına gitmiş senin ve bu insan da zaten bunun bilincinde olduğu için arayamıyor gibi. Ama barış çubuğu gelmiş sevgili dostlar. Bu insanla şöyle bir bekleyiş süreci hakim ama böyle barışmak isteyecek gibi. Ya da bir şeyden dolayı sen mutluluk, böyle mutlu olacaksın. Bu ilişkide artık aradığın her neyse, istediğin her neyse o forma geçtikten sonra mutlu olacaksın. Bu da sen de böyle hem özgüvenini geri tekrar yerine getirecek hem de hani bu kişiyle ister yola devam et, ister etme huzuru bulacaksın. Aynen böyle geldi kartlar. Evet. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Hoşça kalın.